Lig'de yer alan 5 tane takım vardı. Onların hepsinin tesisi vardı. Altay'ın böyle bir şey yok da Altay'ın evi hep Alsancak oldu. Onun için Altay'la özdeşleşmiş, açılacağı tarihi dört gözle bekliyoruz. Benim de beş gözle beklediğim <laughs> bir spor kompleksi olacak. Bu rekabet İzmir'in en güzel rekabetlerinden biriydi. Son dönemlerde kesintiye uğramıştı. Altay Göztepe maçlarının veya diğer kulüplerin bizle oynadığı maçların keyfi çok farklıdır. Altay Göztepe rekabeti hem yurt içinde devam etti hem yurt dışında devam eden bir rekabetti. Fuar Şehirleri Kupası döneminde, ondan sonra UEFA Kupası döneminde bu ülkeyi temsil etmiş takımlardır. Bir araya gelmeleri, aynı ligde buluşmaları hem İzmir adına hem bizim adımıza hem diğer camialar adına son derece sevindirici bir hadise. Süper Lig'de bize eşlik edecek değerli rakiplere öncelikle zevk alması. Yani bu benim takımımın zeminin tam gerçek manada